Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.
14 Mart Tıp Bayramı'nı tüm sağlıkçılarını kutluyoruz. İyi ki varlar. Kolay gelsin. Tıp gününüz kutlu olsun. Sorumlu hekimle bir görüşebileceğiz mi?
Şu an
Tamam. Belediye Başkan adayız. Tıp Bayramınızı kutla hemşireler. Size bir de izin de aldık. Yabancı olduğunuzda muhtardan gördük.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle. Tıp gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi. Merhabalar, geçmiş olsun. Emeğinize sağlık diyoruz. Bir tane.
Kızımıza da gelin.
Hepsi.
Oldu İsmail Bey.
İyi gidiyor.
Sizin için hayırlısı olsun.
Efendim İsmail Hakkı Çavuşoğlu tanıştık.
Tanışmıştık daha önce. Evet.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyim. İYİ Parti temsilcisi olarak İsmail Hakkı olarak özel Okmeydanı Bütün
Bugün aklımdan geçtim. Dedim ki bir telefon edeyim. Başarılar dilerim.
Siyasetçi sağlıklı olursa toplum da sağlıklı olur. 14 Mart'lar kutlu olsun inşallah.
Esas emekçiler bunlar. Durum. Benim iyiyim, şekerimi dengeleyen beni bugün merhaba.
İyisinizdir inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun olsun. Efendim kolay gelsin. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkan Adayı Tıp Bayramımızı doktorlarımıza bir çiçekle hemşehrilerimize vereceğiz. Şöyle bunu da verelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocamız müsait oldu mu? Başkan adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu bu ikinci girişim. 14 Mart Tıp Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Hatırlarsınız. Şöyle veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben de teşekkür
Elini uzat çıkalım yola. Yüzünü dön güneşe, bak iyiler var. Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.